Anlatacaklarım Var'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Buse Çevik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Kısaca.
Evet. İzmir'de dünyaya geldim 94 yılında. Lisemi ve ilkokulu İzmir'de okudum. Üniversiteyi Denizli Pamuk Üniversitesi'nde bitirdim. Sosyoloji bölümü, Fen Edebiyatı Fakültesi. Son yılı da İtalya'ya gittim Erasmus öğrencisi olarak. Bir yıl İtalya'da bulundum, Napoli şehrinde.
Hı hı.
2 yılda, yani 2 yıl daha uzattım, 6 yılda bitirdim bölümü. Bölüm bitirdim.
Hı hı.
Benim hep hayalim araştırma görevlisi olmaktı, akademisyen olmaktı. Ve ben liseden beri her zaman kendimde şöyle bir kaygıyla yola çıktım. İnsanları birbirinden ayıran fark neydi? Bizim birbirimizi ötekileştirdiğimiz, ayırdığımız, gruplaştığımız durum neydi? Ben ortaokulda bunu sorguluyordum. Öğretmenlerim tarafından böyle hep dışlanmış bir karakterdim. Neden olduğunu anlatmak istemiyorum. <laughs> Dışlanmış bir karakterdim ve sadece ben değildim. Benim gibi birçok öğrenci vardı. Ama ben çok küçük yaşta başladım bunu sorgulamaya. Hepimizin işte iki gözü, iki eli, kolu vardı artık neyse.
Eli.
Ama bizi birbirimize ayıran kaygılar, bizi birbirimize ayıran durumlar neydi? Bunu araştırmak için ben sosyoloji okumak istedim ve ben böyle çok gönülden böyle hani hep sosyoloji, sosyoloji, hani aa şu puan tutmuş, hani nereye yazalım, sosyoloji mi yazalım ya, bu şekilde hiç başlamadım. Ve 2012 yılında ben üniversiteye başlamıştım, ilk yılımda kazanmıştım. Üniversiteye başladığımda işte ilk derste siz de biliyorsunuz, hocalar sorar neden bu bölümü seçtin? Herkes şeydi böyle hani puanımız tuttu, okumak için geldik. Zaten çoğu mezun olanların çoğu ya asker ya polis ya evlenmiş gitmiş falan böyle.
Aynen öyle.
Ama ben akademik kariyeri olan ve isteyerek yaptığım bir şeydi ve ilk girdiğim yıldan beri hep benim Pamuk Üniversitesi böyle ODTÜ Sosyoloji gibi bölüm değil.
İsteyerek geldiniz.
Ama hocalarımızın hepsi çok kaliteli öğretmenlerdi. Ve şey dedim hani, ben aslında diğerlerinden farkımızı sorgularken başarı anlamında da benim diğerlerinden bir adım önde olmam gerektiğini düşündüm. Ne yapmam gerekiyor? İşte İngilizcemi geliştirmek, ekstra ikinci dil bulmak ve işte bunun için ne yapmam lazım? Tabii ki Fen Edebiyat Fakültesi ki bizim dönemimizde sosyoloji çok iyi bir alandı. Hani <clears throat> sosyolojiyi o dönem bitiren insanlar işte bakanlıklarda, belediyelerde çok rahat işler bulabiliyorlardı kendilerine, kamu kurumlarında bulabiliyorlardı.
Hı hı.
İşte çoğu PDR, işte KPSS'ye girip atanabiliyordu. Ama sonra bir yasa çıkardılar. Artık işte sosyoloji, felsefe vesaire bölümler PDR öğretmen, yani psikoloji danışmanlık ve rehberlik öğretmeni olamıyorlar. Ki ben zaten her zaman buna karşıydım. Herkes kendi işini yapmalı.
Aynen.
Şimdi mesela açıktan sosyoloji okuyanlara da karşıyım ben.
Zaten açıktan bir bölüm okunmalı.
Buradan hukukçulara sesleniyorum.
Buyurun.
Avukatlar, sizlere sesleniyorum.
Buyurun.
<laughs>
Buyurun.
Dinliyoruz hep beraber.
<laughs> Şu an evet. <laughs> Bu şey sonunda dayak yiyebilirim. Şimdi ben adalet okuyorum.
Hı hı.
Neden?
Neden?
<laughs> Sırf sizlere inat adalet okuyorum. Beni adalet okumaya teşvik eden insanlar sizlersiniz. Bir avukat arkadaşım vardı ve bana dedi ki ya işte ben sosyolojiye başladım dedi.
Hı hı.
Ben de zannediyorum ki hani işte övgün okuyor falan zannediyorum ben.
Açıktan.
Anadolu Üniversitesi sosyoloji dedi ve ben yıkıldım. Ve ilk defa böyle ne ya nasıl yani o kadar yoğunluğun içerisinde nasıl sosyoloji okuyorsun bile demek istemedim. Sen nasıl sosyoloji okursun dedim. <laughs>
Onlar para kazanamayan avukatlar. O yüzden okuyorlar. Elleri boş.
Para kazanamayan avukatlara sesleniyorum burada. <laughs> Zaten sosyologlar para kazanamıyor, önümüze geçmeyin.
Bir de avukatlar geliyor.
Yani benim avukat arkadaşım dedi ki sosyoloji okuyorum falan. Dedim okuyamazsın yani.
Hı hı.
Ben dedi 3. sınıftayım. Allah daha bir şeye gelmiş artık. <laughs> Geçmiş.
Sona gelmiş. Artık çok geç.
<laughs> Artık onu durdurabilmem için çok geçti. Ve ben de ne yaptım biliyor musunuz? Adalete yazıldım. <laughs>
İntikamımı alacağım
Hani siz böyle şey mi?
Evet.
Kana kan dişe diş mi karşılık veriyorsunuz?
Kana kan dişe diş. Evet. <laughs> Kana kan dişe diş. Evet. Adalete yazıldım. Dedim ki benim senden ne eksikliğim olabilir?
Buradan o arkadaşa sesleniyoruz. Kanalımıza konuk olabilirsiniz.
Sesleniyorum.
Cevap vermek istiyorsanız. Cevap hakkı doğduk çünkü kendisine.
Evet. Doğru, İstanbul'da.
ya da yorum yapabilirsiniz.
Sesin.
Yorum da yapabilir.
Aynen yorum yap. Hı.
Erasmus'ta yurt dışına gitmişsiniz.
Evet doğru.
Bölümün kaçıncı senesinde gitmiştiniz?
4. yılım gittim.
4.
Yani Erasmus yapmalıyım ve kendi dilimi geliştirmeliyim diye düşündüm.
Hı hı.
Çok çabaladım. İlk yılımdan beri böyle Erasmus deniyorum. Hocalar dalga geçiyor. Ya Buse yine kazanamadım. Buse yine kazanamadım falan. Sonra bir ara şey oldu. İşte zaten 3. sınıfta tekrar gireceğiz ama tercih yapıyoruz. Dil tercih yapıyoruz. Bir gün işte dedim ki bir baktım seçeneklerde İtalyanca açılmış. İtalyanca. Bunu da yazacağım ben.
Hı.
İtalyanca ile yazacağım. Gireceğim dedim. Girdim ve İtalyancadan kazandım. Dereceye girdim. <laughs> Dereceye girdim ve ben burslu olarak o zaman benim zamanımda Erasmus Plus programının böyle ilk daha projesi yazılmış ve ilk öğrencileri biziz. Bizden öncesi hep Erasmus programıyla gidiyorlar. Biz Erasmus Plus öğrencileriyiz. Ama şunu da dipnot geçmek istiyorum. Ben Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümünün ilk Erasmus öğrencisiyim.
Bye. Alkış.
Evet. Evet, ilk Erasmus öğrencisiyim. Ve ben benden sonraki kuşaklara böyle benden sonra gerçekten çok isteyen, Erasmus isteyen öğrenciye hep böyle teşvik oldum. Onlar için böyle ya, kapı açtım. İşte şöyle yaparsanız gidebilirsiniz.
Aa, demek ki sosyoloji bölümündeki insanlar da Erasmus'a gidebiliyorlarmış demişlerdir, değil mi?
Evet, öyle oldu.
Bizim neyimiz eksik?
<laughs>
Evet, bizim neyimiz eksik dediler. İşte Almanya'ya giden oldu.
Zaten sosyoloji bölümü okuyanların neyi eksik? Değil mi?
Her şey. <laughs>
İtalya'da Erasmus yaptınız.
Evet.
İtalya nasıl, güzel bir yer mi?
Napoli'deydim. İtalya müthiş bir yer. Napoli iki katı müthiş. Çünkü Türk kültürünün böyle yakın, samimi bulabileceğin ve asla yabancılık çekmeyeceğiniz bir yer. Aynı Türk insanları gibiler.
Mafyalar var mı?
Var. Cüzdanımı çaldılar.
<laughs> Cidden şeyler falan var mı böyle?
Ama aç kalmadım. <laughs>
Gerçekten mafyalar var mı?
Var.
Sicilya mafyası diyorlar ya.
Var.
Peki gerçek Napoli pizzası yediniz mi orada?
Gerçek Napoli pizzacısında çalıştım.
Gerçekten o Napoli pizzası dedikleri şeyde
Pizzeria di Michel. Biliyor musun?
biliyorum.
Orada çalıştım.
Peki gerçekten o Napoli pizzası dedikleri şey o değil mi yani?
O.
İtalyanlar makarnaya ketçap dökülmesini kızıyorlar mı?
Kızıyorlar.
Pizzanın üstüne ananas koyulmasını kızıyorlar mı? <laughs>
Nefret ediyorlar. <laughs> Nefret ederler asla.
Şeyde çok tilt oluyorlarmış spagetti kırılmasına.
<laughs> O konuyu keselim. Aynen. Asla kırmayacaksınız.
Makarnayı taze yapıyorlar bildiğim kadarıyla, şey değil.
Şimdi ben İtalya'ya gittiğimde 65 kiloydum. Döndüğümde 95 kiloydum.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Yemek yemekten diye. Yemekleri güzel olduğu için değil ki.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Habire hamur, pizza, makarna, başka yemek yok.
Yani ben orada bir ailenin yanında yaşadım. Ve sabah tabii Türk kültürü gibi şey böyle kahvaltılar falan yok.
Kahvaltı.
Onlar kahvaltıyı bende gördü.
<laughs>
<laughs> Onlar kahvaltıyı falan bende gördüler yani ve bana dediler ki Buse sen bu yüzden kilo aldın. İşte herkes suçu birbirine atıyor. Ben de diyorum ki ben sizin yüzünüzden.
Ya hamur yemenizden değil yani.
<laughs> Aynen.
Her yerini gezdiniz mi İtalya'nın?
Aa, evet, tüm şehrine.
Peki en beğendiğiniz şehir hangisiydi?
En beğendiğim şehir. Roma'ya avucunun içi gibi diyorum. Çünkü
Aşağı Roma mı yukarı Roma mı? Acaba ayran
<laughs> ortada bir yerde.
Ortada bir... <laughs>
Roma'yı kim yakmış ondan.
Onu öğrenebildiniz mi yani?
Ben yaktım herhalde. Onu ben yakmış olabilirim. <laughs> En son gidişim. Yok, ben yakmadım. Benim gittiğim zaman da iki tane Erasmus'lu öğrenciler vardı. Bilmiyorum, iyi ki de tanımıyorum. Mimlenmedim. <laughs> Onlar iki sevgili gitmişler. Bu Kolezyum var ya, Kolezyum.
Hı hı, evet.
Kolezyum'un olduğu o sütunlara, o milattan önce 10.000 yıllık sütunlara gidip aşklarını itiraf etmişler.
Vurdu bana gel imana yazmış.
<laughs>
<laughs>
Gidip aşklarını şey yapmışlar, yazmışlar. Adamlar yani Erasmus anlaşması iptal olacaktı yani.
Yani ben olsam iptal ederdim yani şimdi.
Hani <laughs> ama o iptal olmuş olsaydı hepimiz iptal olacaktık yani.
Ya şimdi ama sen de gidip de 10.000 yıllık şeye yazarsan ben gider iptal ederim yani.
Adamlar bir iz bırakmak istedi.
İtalya mı Türkiye mi?
<clears throat>
İtalyan erkekleri mi Türk erkekleri mi diye gireyim araya.
Evet.
Ya da böyle biskolata yapan sokakta falan birileri var mı?
Biskolata falan yok ya.
<laughs>
<laughs> Biskolata.
Kızım hep hamur yiyorlar. Onlar hep göbeklidir. Peki siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben ne iş yapıyorum? Benim bir şirketim var.
Vergi dairesi videoyu beğendi.
<laughs> Vergi dairesi incelemeyi almış mı?
<laughs> Vergi dairesi video beğenmez çünkü genç girişimci olduğum için vergiden <laughs> kesin burayı. Evet, vergi.
O zaman bekliyor.
Benim şirketim var Ankara'da. Optima Yönetim Danışmanlığı.
Hı hı.
Ben bu şirket bünyesinde araştırma, pazar araştırması, piyasa araştırması, kamuoyu yoklamaları, aynı zamanda proje yazma, yürütme ve danışmanlıklarını yürütüyorum.
Hı hı.
Ben şu anda Serinhisar'da Avrupa Birliği projesi var, İPARD projesi.
Hı hı.
TKDK'nın bir projesi ve Avrupa Birliği destekli ve Türkiye Cumhuriyeti destekli bir projenin ve daha ziyade İPARD projelerinin çalışmalarını yürütüyorum. Yani bizim amacımız şu, Türkiye'deki kırsal kalkınmayı sağlamak için aslında çıkılmış bir yol bu. Ben de Türkiye'de ne kadar çok projeye, İPARD projesi alan ilçeler varsa ki tüm ilçeler alamıyor ne yazık ki. Bunun için bir süreç var, bir proje yazılması gerekiyor. Ben o projeyi yazacak belediyelere, paydaşlara danışmanlık yapıyorum. Aynı zamanda işte Deniz Ticaret Odası Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezi'nde proje asistanlığı yapıyorum gibi süreçler.
Sosyolog olarak size sormak istediğim bir soru var. Çocukları suça iten sebepler nelerdir?
<clears throat> Çocukları suça iten bir sürü sebep var. En önemli sebep tabii ki çevre. Ondan öncesi içinde bulunduğun yapı, ailenin yapısı, işte parçalanmış aile mi, ya da işte daha önce suç geçmiş olan bir aile mi, ve işte aileden çıktıktan sonra yaşadığın şehir, yaşadığın kent, bulunduğun ortam, mahalle nasıl bir yapıya sahip, arkadaşların, okul çevren, bunlar çok önemli.
Hı hı. Aile yapısı.
Tabii ki şunu da demiyorum. Mesela şöyle bir şey de var enteresan bir şekilde, hani her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde bir iyi vardır ya.
Yin yang. Hı hı.
Hani böyle çok iyi mahallelere gittiğimizde de böyle ailesi iyi, bilmem ne, siz avukatsınız daha iyi, ailelerin çocuklarının da tabii suça itildiğini görüyoruz. Bunda da farklı şeyler çıkıyor yani. Farklı yapılar çıkıyor. Daha psikolojik şeyler çıkıyor. Tabii ben bu işin daha sosyolojik boyutuyla ilgileniyorum.
Hı hı.
Suç çocuklarda değil, tüm insanlarda, tüm insanların içinde olan bir şey. Hepimizde bir suçlu olma bir içgüdüsü var.
İçgüdüsü var.
Ya suçlu olmasak bile herkes hayatında bir sapma davranışı gerçekleştirmiştir yani. Ben mesela bakıyorum, ben çok gerçekleştirdim yani, inkar etmeyeceğim.
Olabilir.
Çok şey yani sapkın davranışlar, ya sapkınlık kelimesi de kötü bir kelime yani.
Evet.
Hani şimdi bunu söyleyeceğim ama bu kız sapkın diyecekler. <laughs>
Sapıkları çıkarmayın kardeşim şu kanala.
O anlamda bir sapkınlıktan değil de hani ya sapma işte hani toplumun genelinden ayrılmak gibi düşün.
Evet.
Hani
Yani doğru olandan başka bir şey yapmak.
en basitinden dövme yaptırmak. Sapma davranışı arkadaşım. Eski benim zamanımda sapma davranışı. Çünkü senin saçını uzatması işte. Hadi.
Yakalanmamak suça teşvik eder mi sizce?
Ya da cezaların az olması.
Aslında <clears throat> şöyle, yakalanmamak suça teşvik ediyor çünkü insanlar heyecan, aksiyon arıyorlar. Ama yakalandıktan sonra geçirdiğin süreçler de suçu devam ettiriyorsun.
Tam bununla ilgili bir örnek vereyim.
Tabii.
Tom Hardy biliyorsunuz.
Evet.
Ünlü bir aktör.
Hı hı.
Kendisi çok zengin bir ailede yetişmiş ve gerçekten yedi önünde yemedi arkasında bir insan. Kendisi 21 yaşında olması lazım. Araba hırsızlığından yakalanıyor.
Evet.
Ve kendisine mahkemede soruyorlar neden yaptın, hani bu yapmana gerek yoktu. Heyecan aradım diyor sadece diyor.
Heyecan, oyun, içinde yetiştiğin dünya, bu tamamen bazen de aileden göremediğin bazı eksiklikler oluyor. Belki tek çocuklusundur ve bir oyun arkadaşı arıyorsundur kendine gibi sebepler olabiliyor. Ama ben tabii olabilir, yapılabilir, ebilmek gibi şeyleri ben hani böyle muğlak belirsizliği sevmiyorum. Ama ne yazık ki böyle şeyler de var. Çünkü çok şey yapılı yani, çok fazla kolu olan bir şey suç.
Şimdi ailesi parçalanmış, işte yetiştirme yurtlarında yetişmiş ve gerçekten çok düzgün olan insanlar da var.
Var.
Demek ki illa suça sapmamız gerekmiyor.
Evet. Sapmamız gerekmiyor ama şimdi sosyoekonomik olarak şimdi esas komşuculuk değil. Aç kaldığımda sana gelip ekmek isteyebilmeliyim. Ama o insanın gidebilecek hiçbir yeri olmadığında ve gerçekten maddi anlamda çok düşük bir şey olduğunda yapabileceği başka bir şey yok.
Evet.
Ve bir de o şekilde öğrenmiş.
Sosyoloji bölümü okumanın zorlukları nelerdir? Okurken ne zorluklar yaşadınız? Hani çevreniz ne dedi? Hani şimdi mesela atıyorum bayramda bir oturmaya gittiniz. İnsanlar ya da size misafirliğe geldi. Ya siz ne okudunuz? Hani sizin bölüm...
Kızım sen ne okuyordun? Diye sorun teyze.
Ha, sizin bölümde ne oluyor? Siz de dediniz ki sosyoloji okuyorum. Sosyoloji ne? Dedikleri zaman verdiğiniz cevap nedir? Sosyolog ne iş yapar?
Ben böyle cevaplar anneme paslıyorum. Hep öyle oldu. Çünkü ilk yıllarımda bu tarz sorularla karşılaşmak beni çok yıpratıyordu. Bir de bazı kesime bazı şeyleri anlatmak o dönem için benim için bir külfetti yani. Ya şimdi nasıl anlatacağım, hangi dilde konuşacağım? Hangi dilde konuşmaktan kastım bu lisan hani şey anlamı farklı bir dil anlamında değil.
Evet, anlıyorum.
O şeye adapte olmak ve onların ağzıyla konuşmaktan bahsediyorum. Bilmediğim için ben anneme anlatıyordum. Anne. Ya ben anneme zaten küçüklüğümden beri ben bunu olacağım, ben sosyoloji okuyacağım dedim. Annem ya kızım git bir avukat ol ya da git bir doktorluk oku falan modundaydı hep. Ya zaten şu yok mudur hani böyle seçkin meslekler vardır.
Hı hı.
Ve tüm herkes onu bilir. Mühendislik, avukatlık, doktorluk gibi. Ben sosyoloji, ya ben şey bizim ailede tabii tek sosyolog benim.
Sosyolog nereyi tamir ediyor? Nereyi muayene ediyor ya da?
Sosyolog, evet, öyle sorular geldi mi acaba size?
Evet, toplumu tedavi ediyoruz.
Bir şeyler olabilir ya.
Ben şuradan benim hayatıma etkili olan insanların isimlerini söylemek istiyorum. Çünkü onlar benim için çok değerli. Buradan felsefe grubu öğretmenim İmam Baba'ya sesleniyorum. Çünkü o izleyecek.
İmam Baba, ismi soy isim bu arada İmam Baba.
Kendisine saygılar ve sevgiler.
Evet, İzmir'de bir lisede müdür kendisi. Felsefeyi sevdirmeyi ve gerçekten hayatı sorgulamayı ondan öğrendim. Üniversiteye geldiğimde Pamukkale'yi hiç hayal etmiyordum. Yani Pamukkale'de olmak, Pamukkale, hep ben böyle Ankara Üniversitesi istiyordum ben bu arada. Ankara sevdalısı bir insanım. Ankara'da sosyoloji okumak isterken Pamukkale'ye gittim ve ailem zaten uzakta olmamı istemiyorlardı. Hani Denizli yakın buraya gelirsin modundalar hep.
Hı hı.
Denizli'ye gittiğimde Rıza Hoca vardı, Rıza San. Bana her şeyi anlatmıştı. Ne istiyorsun bu alanda? Ne yapmak istiyorsun? İşte asıl mesele de buydu, biliyor musun? Bizim Türkiye'de sosyolojinin kısır kalmasının sebebi buydu. Yani aslında öğrenci oraya çoğu bilmeyerek gidiyorlar o bölüme. Ve insanlar 4. sınıfa geldiklerinde ben ne yapıyorum?
Yine hiçbir şey bilmeden mezun oluyorlar. Çünkü ilgileri yok bölüme.
Hiçbir şey bilmeden, <clears throat> evet, hiçbir şey bilmeden mezun oluyorlar ve ben artık şöyle kaygılara kapılanlar oluyor. İşte ben ne yapacağım bunu bitirdikten sonra, ne olacağız şimdi? Baba parası mı yiyeceğiz hala, eve mi geçeceğiz, ne olacak falan modunda oluyorlardı. İşte o kaygıya kapılmamak için başta ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Kendinize bir işte kaç yıllık okuyorsun mesela, eğer İngilizce eğitim görüyorsan 5 yıllık okuyorsun sosyolojiyi, yoksa 4 yıllık okuyorsun. Bu 4 yıllık 5 yıllık planını yapman gerekiyor zaten sosyolojide. Sosyologlar kısaca işte hani ben bir sosyolog olarak, ben kendimi uzman sosyolog olarak tanımlıyorum. Çünkü işte yüksek lisans yaptığım için. Toplum bilimi diyerek geçmek istemiyorum. Çünkü toplumdaki bu çok böyle sığ kalıyor. Sosyoloji tanımlamak için çok sığ kalıyor. Çünkü ben eğer toplum bilimi dersem şey olur. Ya onlarca sosyoloğun böyle silip atmış olurum. Biz toplumdaki kırılmaları, kırılganlıkları, insanların toplumla içkin durumlarını analiz ediyoruz. Aslında insanların göremediklerini görmeye çalışıyoruz. Biz bir kente baktığımızda o kenti aha ne kadar güzel bir ağaçmış gibi görmüyoruz biz o kente baktığımızda. Biz o kentin tüm demografik yapısıyla, tüm o konjektürel yapısıyla biz görüyoruz. O kenti, o insanları.
Zaten güzel ağaçlar kalmadı. Hepsini kesip inşaat yaptılar. Buradan <laughs> sesleniyorum.
Buradan belediyeye sesleniyorum.
<laughs> Ya Ankara'da niye bu kadar çok heykel var? <laughs>
Biraz
Hakikaten şu yapılan heykeller hakkında ne düşünüyorsunuz bir sosyolog olarak?
Kavun heykeli var mesela.
Yani mesela Kızılcahamam diye bir ilçemiz var biliyorsunuz, Ankara'nın güzide bir ilçesi.
Duydum. Gitmedim. Gitmedim. Ha?
Girişinde bazlama heykeli var.
Bazlama mı?
Aynen, bazlaması ünlü oranın. Bazlama heykeli yapmışlar.
Mesela Kayseri'de sucuk heykeli var mesela.
Mesela Malatya'da bir ATM yapmışlar kayısı şeklinde.
Şey.
Yani bunun neden yani? Bunu niye yapıyorlar? Bunun sosyolojik bir <laughs> nedeni var mı?
Sosyolojik neden? Bu tabii PR çalışması olarak yapıyorlar. İnsanlara ilgi çekici kılmaya çalışıyorlar. Yani evet biz burada ünlüyüz ve kayısılarımızla ünlüyüz.
Şeklinde belki düşünüyor olabilirler. Biraz da sembolik bir durum yani bu. Hani evet.
Sözünüzü kesiyorum da o kadar hilkat garabet şeyler yapıyorsunuz ki hiç kimse onları şey yapmıyor. Gerçi bir bakıma da reklamını da yapmış oluyor kendisi ama yani çok kötü. Öyle böyle değil ya.
Ya evet, mesela Rize'de çay bardağı şeklinde kafe yapılmış mesela en son.
Hayır, şey bir yaptılar bize. Yeni bir havalimanı yaptılar bize ve kulesi, yani havalimanının kulesi çay bardağı şeklinde.
Meydana heykel. Ya ne gerek var yani?
<laughs> Ne gerek var?
Ne gerek var?
Çok saçma. Ülke nereye gidiyor diye sorgulamak istiyorum.
<laughs>
<laughs> İnsanı
Bir sosyolog olarak zaten bunu sorgulamanız lazım.
sorguluyorum şu anda. Ben bunları hiç duymamıştım.
Evet.
Ne zaman oluyor bu olay?
Daha yeni işte havalimanı yeni açıldı.
Her yerde.
Aynen.
Yani her gittiğiniz yerin ünlü. Mesela Sivas'ın merkezinde Kangal heykeli var.
Aynen köpek yani.
Mesela Kayseri'nin merkezinde de evet.
Hani kangal derken köpek. Köpeğin heykeli var. Atıyorum Diyarbakır'da karpuz yiyen ama o kadar çirkin bir çocuk ki karpuz yiyen çocuk heykeli yapmışlar. Korkunç. Yani böyle bir şey yok.
Yani.
Bakıyorum ben bazen Rönesans döneminde yapılan heykeller var.
Hı.
Mermerden içesini yapmış şeyden. Gerçekten bir örtü gibi. Mermerden adam bunu yapmış. Ya kurban olduklarım. 16. yüzyılda bunu yapabiliyorsunuz da 22. yüzyılda şu teknolojiyle neden bunu yapıyorsunuz?
Acaba farklı bir açıyla mı baksak? Farklı bir bakış açısıyla mı baksak? Farklı bir yerden mi baksak? Nasıl olur?
Mesela.
Mesela ben şöyle bakıyorum. Şimdi her toplumun içinde yaşadığı ve yeşerdiği şey farklı. Her toplumun bir kültürel, bir geleneksel altyapısı var, tamam mı? Biz şimdi Rönesans Türkiye'de başlasaydı aynı cümleyi Roma için söyleyecektik.
Hı hı. Yine yapamazdık. Romalıların öyle bir heykel yapacağını zannetmiyorum. Bu karpuz yiyen çocuk çok korkunçtu çünkü. Yüksek lisans yapmışsınız.
Yapıyorum. Mısınız değil, yapıyorum.
Yapıyorsunuz hala.
Ah.
<laughs> Peki yüksek lisans yapılmasını önerir misiniz insanlara?
Yüksek lisans yapılmasını öneriyorum. Ama bir şartla.
Ya yani mesela zorlukları nedir yüksek lisansın?
Yüksek lisans yapılmasını şöyle herkes önüm kimse yapmasına hayır falan gibi böyle bir kaygılarım yok. Benim böyle kimseyle bir hırsım, bir yarış halinde ben hiçbir zaman olmadım. Hani çünkü herkes gerçekten kendini geliştirdiği zaman bir noktada ilerliyor. Ben mesela suç, göç ve kent üzerine kendimi yoğunlaştırdım ve o alanda ihtisaslaşmaya çalışıyorum. Yüksek lisans yapılsın ama gerçekten yapmak istediğin için yapman gerekiyor ve yüksek lisans alt ve orta sınıf ailenin çocuklarının yapabileceği bir şey değil yani, bir eğitim değil, öyle söyleyebilirim.
Yani şey gerekiyor.
Ama yapmak isteyenler için hani gerçekten garanti bir iş bulup kendilerine yüksek lisans hayatında devam ettirebilirler. Yoksa KYK'dan burs alarak devlete borçlanırsınız. Sonra onu nasıl ödeyeceğim diye düşünürsünüz. Onu düşünürken de başka yerlerden borç çıkar. Sonra o birikir, daha olur. Ondan sonra keşke yüksek lisans yapmasaydım.
Sonra o da gelirler şey kurarlar, kent kurarlar. Ondan sonra sosyologlara iş imkanı gelir.
İşin kendi, evet. Güzeldi.
Nasıl bağladım ama?
Güzel bağladın.
<laughs>
<laughs>
Peki nereden geliyor bu paranın suyu?
Yani yüksek lisans yok, Erasmus yok, İtalya'da gezdim, yok şurada şey heykel gördüm.
Sosyologlar çok mu para kazanıyor?
Yani
Sosyologlar ne kadar kazanıyor?
<laughs> Ben de <laughs> sosyologlar kazanmıyorum. Şimdi ben hiçbir zaman para kazanmak için yola çıkmadım. Öyle söyleyeyim.
ben her sabah para kazanmak için uyanıyorum.
Öyle dediğin zaman para kazanamıyorsun.
Yok, kazanıyor.
<laughs>
<laughs>
O zaman kendim için söylüyorum. Ben hiçbir zaman para kazanacağım, çok para kazanacağım, şu mu olacak, bu mu olacak diye yola çıkmadım. Gerçekten sevdiğim işi yaptığım için paralar beni çekti gibi diyelim.
Evet, öyle de oluyor gerçi baktığınız zaman.
Evet. Yani bir de ben hep hem okudum hem çalıştım. Yani 2012 yılından beri, ilk üniversiteye girdiğimden beri hem okudum hem çalıştım. Yani benim amacım şeydi ya, oturayım da ailemin parasını yiyeyim hem okuyayım
Şu bölüm de bitsin ama sonrasına da bakarız demediniz yani.
demedim. Hiçbir zaman öyle demedim. Yani çünkü neden biliyor musunuz? Sosyoloji dediğimiz, yani sosyologların zaten toplumla içkin olması gerekiyor.
Yani doğal olarak.
Evet ve ben işte çalışarak, insanları gözlemleyerek bunu şey yapmaya çalıştım.
Arabanız var mı?
Yok.
İşte neden arabanız yok? Çünkü otobüse biniyorsunuz ki halkla iç içe olmak için. Bir sosyolog için bunlar çok önemli arkadaşlar.
Aynen öyle. Evet.
Yani paramız olmadığından değil.
<laughs> Parası olmadığından değil. Yoksa alır.
Evet doğru. <laughs> Evet alabilirim. Ama şey yapmak istemiyorum, almak istemiyorum.
İşte. Komşuluk öldü mü peki?
Şehirde evet. Köyde hayır.
Bence can çekişiyor.
Mahallelerde hayır. Aslında ilden ile değişiyor. Metropol şehirlerde komşuluk öldü ki yan komşusunun yüzünü göremeyen, tanışmak istemeyen, birbirlerinin dertlerinden anlamayan çok fazla insanlar var. Aslında komşuluk kavramını sosyolojik olarak şu şekilde açıklayabiliriz. Toplumsal kontrol teorilerinden bahsedebiliriz mesela. Örnek veriyorum. Bu nedir? Sen bir eylemde bulunacağın zaman tanıdığın komşu ne der ve kendini sen o yapacağın çılgınlıklarda artık her neyse çocukken herkes çılgınlık yapar ve hala yapıyoruz belki de.
Komşu ne der? Aa evet.
Yapıyoruz. Ve o çılgınlıklarda kendini bastırıyorsun. Ayşe teyze görmesin. Bu toplumsal bir kontrol mekanizması sağlıyordu ve bu insanları suçu engelleyici, sapmayı, daha ziyade sapmayı engelleyici bir rol oynuyordu.
Buse Çevik konuğumuzdu.
Teşekkürler.
Buse Hanım, makalelerinizi okuyabileceğimiz internet adresi varsa aşağıya bize gönderirseniz ekleyebiliriz.
Okey. Tamam.
Evet, onu şey yapalım.
Kitaplarınızı çıktığı zaman veya yayınlandığı zaman.
Tamam.
Yine bekliyoruz konuk olarak bu arada.
Kitabımı bastıktan sonra geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Anlatacaklarım vardan bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.